Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci el bir bilgisayar toplayacağız. Arkadaşlar ayrıca şunu da söyleyeyim videonun başında. Bu ikinci el alacağımız parçaların işte bilgilerini, yani doğrusu satıcının bilgilerini falan bayağı bir sansürleyeceğim. Onu en başta söyleyeyim sizlere yani. Çünkü mesuliyeti hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Yani sadece sizlere öneri yapabileceğiniz şeyleri gösteriyorum. Yani bunu alın demiyorum kesinlikle. Bu şekilde bilgisayar toplayabilirsiniz diye göstereceğim sizlere arkadaşlar. E, neyse ben hemen e, direkt ilk parçamızla başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk parçamız hariç bütün parçalarımız ikinci el arkadaşlar. İlk parçamız anakart. Ya ben anakart konusunda yani tatmin olamadım ikinci elde, bilmiyorum. Sürekli bir sıkıntılar çıkıyor. İşte yani diğer parçalarda da oluyor arkadaşlar. Bakın ikinci el alıyorsanız bunun sorumluluğunu almak zorundasınız. Yani ilerleyen zamanda ya bir sorunla, bir problemle karşılaşabilirsiniz. Karşınızdaki size ne kadar güven verse de, işte bir şey olmayacak dese de arkadaşlar olabilir. Bunu en başta sizlere e, söyleyeyim. Bir de ben biliyorsunuz yani ikinci el sistem hazırlamak istemiyordum. Fakat şu anda elimde üç tane ikinci el bir sistem var. E, bunu da sadece dediğim gibi yani sansürleyip göstereceğim. Şu anda büyük ihtimalle e, tarayıcının arama çubuğunu bile görmüyorsunuz. Ben orayı kırpacağım tamamıyla. Yani ne arama çubuğunu göreceksiniz arkadaşlar, ne de sağ tarafta işte e, yani çok fotoğraf da değil, gene tek bir fotoğraf göstereceğim yani olanlardan. Sağ taraf gene full sansürlü olacaktır arkadaşlar. Bunu sizlere tekraren söyleyeyim. Ondan ötürü yani şimdi ben bir şey gösteririm, gider bizim kanaldan biri onu alır. E, sıkıntı çıkar bu sefer, yani ben sorumluluk üstlenmek istemiyorum arkadaşlar, anlıyor musunuz? Yani e, bir daha kimsenin başına iş açmayalım yani, bir daha kimseye de masraf ettirmeyelim. Ondan ötürü ya ben hiçbir şekilde e, parçaların kimin sattığını falan yani göstermeyeceğim, öyle söyleyeyim. Bayağı bir sansür yapacağım bu yüzden. Neyse arkadaşlar, ben direkt ikinci parçamıza geçmek istiyorum. İkinci parçamız arkadaşlar işlemcimiz. Evet şimdi arkadaşlar işlemcimiz e, Ryzen üç bin iki yüz. Ya biliyorsunuz arkadaşlar bu işlemcinin zaten sıfır fiyatı dört yüz yetmiş dört yüz seksen liraydı. Fakat şu anda sıfır bulunmuyor. Bulunsa da arkadaşlar fiyatlar biraz yüksek oluyor, öyle söyleyeyim yani. dört yüz elli beş liraya artık o işlemciyi biz bulamıyoruz ama ikinci elini arkadaşlar bulabiliyoruz. Adam fanıyla birlikte satıyor, açıklamaya öyle yazmış. E, dediğim gibi arkadaşlar güzel bir e, işlemci diyebilirim fiyat bandına bakacaksak, ama yani tabii ki de e, işlemcinin fiyatı arttı. dört yüz elli beş yüz lira olsa gene alın derim yani, ama şu anda ikinci elden aldığınızda bile bu fiyatı anca alıyorsunuz. Ayrıca ekran kartı konusuna gelince orada da çok konuşacağım arkadaşlar. Bakın ikinci el de pahalılaştı. Normal sıfır piyasası da pahalılaştı. Hatta ikinci el sıfıra göre daha da pahalılaştı arkadaşlar. Yani bakıyorum ya R X beş yüz yetmişin dört bin liraya aynı modeli var işte, dört gigabayt sekiz gigabayt modeli. Ama Letgo'ya geliyorum, adam onu altı yedi bin liraya koymuş, bir de ikinci el koymuş yani. Nasıl satacaklar merak ediyorum. Satabiliyorlar mı doğrusu onu da bilmiyorum ama. Neyse artık arkadaşlar, onlara değineceğim şimdi ilerleyen dakikalarda. Şimdi arkadaşlar bu işlemci alırsanız e, gene işinizi görecektir. Oyun videosu çekebilirsiniz. Yayın yapamazsınız arkadaşlar. Bakın yayın yapabilirsiniz aslında ama kalitesiz bir yayın olur. Kesinlikle işinizi görmez. Ben bu sistemi arkadaşlar oyun oynayacak kardeşlerim için hazırlıyorum. Bakın oyun oynayacaksınız, ders yapacaksınız. En çok da ders yapmanızı tavsiye ederim sizlere bu sistemle. Onun haricinde günlük işler falan filan yani böyle video video tarzı, film tarzı şeyler olabilir. Neyse arkadaşlar ben bir sonraki parçama geçeyim. Bir sonraki parçamız RAM'imiz.
Evet, şimdi linkimiz bayağı bir geç açıldı. Herhalde internette bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Gece saat üç, acaba Wi-Fi'de biri mi var? Neyse. Ee, tekrar bir yavaşlama olsa kapatırız artık. Şimdi arkadaşlar, e, RAM'imize gelince iki yüz kırk beş lira gibi bir ücret var. sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz C L on beş bir M. Ee, adam altına yazmış yani cüzi bir miktara bırakacağım, yani upgrade sistemini yükselttiği için bu da açıkta kalmış ve, e, ucuza bırakacağım demiş. Arkadaşlar şimdi ben sizlere gösteriyorum beş yüz lira, iki yüz lira, altı yüz lira, yedi yüz lira. Bunların hepsinde indirim olacaktır. İkinci elinde güzel yanı bu aslında. Yani pazarlık yapmasını bilen biri gerçekten yani çok uygun alabilir bazı parçaları. Ya ben hatırlıyorum arkadaşlar, dokuz yüz liralık bir ekran kartını arkadaşım yedi yüz elli liraya almıştı. yedi yüz liraya alan oluyordu. Arkadaşlar yani bu zaten, e, biliyorsunuz yazın özellikle bu işlerle çok ilgileniyorduk abi. İkinci elden şunu alayım mı, bunu alayım mı tavsiye veriyorduk yani ikinci elden, ama artık vermiyoruz hiçbir şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar bu sistemin fiyatını hesaplayacak olursak onu da sizlere hemen, e, video içerisinde söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar iki bin yüz lira, iki bin iki yüz liraya falan denk geliyor. Ama indirim yani işte diyorum adam mesela iki yüz kırk beş yazmış ama indirime var yani. Zaten küsurat yazmış. İndirim diyor yani. Yani bundan fiyat düşebilirsiniz, işlemciden düşebilirsiniz, anakarttan düşemezsiniz. O sıfır zaten, onun fiyatı değişmez. Ama ekran kartının fiyatını düşürebilirsiniz. Yani düşer de düşer arkadaşlar. Onu söyleyeyim size en başta. Onun haricinde, e, sistemin fiyatını da söyledik ve bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet, ekran kartımız arkadaşlar Sapphire'in R X beş yüz elli iki gigabayt modelli ekran kartı. Aslında ben bu ekran kartına G T bin otuz diyorum. G T bin otuza da R X beş yüz elli diyorum. Yani bence aynı performansta ekran kartları. Tabii ki de aynı performansta demek istemiyorum ama yani birbirlerine çok yakın diyebilirim performansları. Onunla ötürü yani ikisi de birebir aynı diyebilirim. Yani bu ekran kartını almak istemiyorsanız G T bin otuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin kendi tercihinizdir. G T bin otuz da ortalama olarak arkadaşlar aynı fiyattadır. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, onun haricinde arkadaşlar, e, bu ekran kartını aldığınızda şimdi bu yani A P U bir işlemci topluyoruz. Görüyorsunuz her zaman zaten Ryzen üç üç bin iki yüz veya işte iki bin iki yüz. İşte içerisinde Vega sekiz grafik bileşeni ekran kartı oluyor yani. Bu ekran kartı Vega sekize göre neredeyse iki kat daha fazla F P S alıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, iki kat demeyeyim. iki kat demeyeyim ama iki kata yakın. Yani hatta onun üzerinde alıyor diyeyim arkadaşlar. Kesin bir şey konuşmayayım yani. Sonuçta testler yerden yere fark ediyor yani. Sistemden sisteme de fark ediyor. Kesin bir şey konuşmuyorum ama Vega sekizde niye bu kadar söyleyeyim size arkadaşlar. Zaten bu ekran kartını da yani birebir kullanan benim bir arkadaşım vardı R X beş yüz elli ve sonrasında upgrade etti o da sistemini ama en başlarda kullanıyordu ve Rust falan oynuyorduk yani Rust da yani sonuçta bayağı ciddi bir ekran kartı gerektiren bir oyun, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Onun haricinde farklı bir şey de demeyeceğim. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemedim sanırım. Kasa ve güç kaynağı da sıfır olarak geçiyor. Yani ben böyle şeyleri ikinci el almayı sevmiyorum arkadaşlar. Bakın kasayı belki alırsınız ama güç kaynağını ben ikinci el kesinlikle almam ya. Yani alana saygım var ama ben almam kesinlikle. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Neyse arkadaşlar şimdi depolamamıza geçiyoruz. Depolama konusunda hard diski tercih ettik. Hemen onu sizlere göstereyim.
Evet arkadaşlar, hard diskimiz çok uyguna geliyor. Zaten yani e, sıfırı da e, yetmiş seksen lira, doksan lira. Yani ikinci elini daha uyguna alabilirsiniz bu şekilde işte arkadaşlar. Dediğim gibi bu tamamıyla e, sizin piyasa araştırmanıza bağlı. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, bu bir öneri değildir. Yani ben sadece sizlere nasıl bilgisayar toplayabileceğinizi gösteriyorum, yani ikinci elden nasıl uyguna getirebileceğinizi gösteriyorum doğrusu. Ama tabii ki de birebir e, normal hayatımda yani biri gelirse işte abi bakalım ikinci el bir e, sistem falan filan derse oturur bakarız, o ayrı. Ama şu anda ben video hazırlıyorum ve videoyu bir sürü kişi izliyor ve hepsine aynı öneri yapamam. Sonuçta bu ikinci el, yani sıfır değil. Satan bir adam tekrar satamaz onu yani. Ondan ötürü kesinlikle arkadaşlar e, öneri değildir. Bunlar sadece sizlere yani işte yol göstermek diyeyim, işte bilgisayar toplamada yardımcı olmak diyeyim, hatta o kadar diyeyim ve konuyu kapatayım arkadaşlar. Neyse şimdi ben sistemin son parçasına geçiyorum. Son parçamız kasa ve güç kaynağımız. Evet arkadaşlar, şimdi kasa ve güç kaynağını sistem nokta com nokta tr'den tercih ettik. Şimdi neden buradan tercih ettik? Çünkü benim çok güvendiğim ve sevdiğim bir site. İnşallah ileride bir sponsor oluruz diyeceğim de yani çok zor ama ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hayat bu sonuçta yani bazen oluyor bazen olmuyor. Yani olmayacak dediğiniz şeyler oluyor arkadaşlar, hatta öyle söyleyeyim. E, neyse biz sistem nokta com nokta tr'den tercih ettik bunu. E, kasada gayet güzel. Bu arada evet, Piano Black diyor arkadaşlar. Bakın Piano Black e, arabalarda çok tercih edilen bir e, döşeme, işte kaplama diyebilirim. Gerçekten Piano Black yazısı bayağı dikkatimi çekti arkadaşlar. Bu aralar zaten sürekli araba araştırıyorum. Oradan e, biraz e, dikkatimi çekti, tekrar tekrar söyleyeyim. Ayrıca arkadaşlar yakın zamanda araba toplama videosu falan geliyormuş, yani şaşırmayın, onu söyleyeyim sizlere. Gelirse öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, e, bu da üç yüz watt, üç yüz watt bizim için yeterli olacaktır, öyle söyleyeyim, yani sınır hatta bizim için, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar ve videomuzu burada e, sonlandırayım. Neyse arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, gece saat üç dilim sürçtüyse, bir kelimeyi yanlış konuşmuşsam veya işte ne bileyim yanlış bir şey söylemişsem e, kusura bakmayın, bu kadar diyorum ve videomuzu kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.